Kurumda çok fazla proje yönetimi, proje geliştiren bölümlerimiz var. Özellikle CBS bölümlerimiz var ve bunlar yoğun olarak CAD programları kullanıyor. Bu programlarda işte farklı ürünler tercih ediliyordu. Bizim için kritik olan platform bağımsız bir ürün ve daha düşük maliyetli bir ürün kullanmaktı. Bu çerçevede bizim kendi kullandığımız sistemlerde Windows tabanlı, Mac tabanlı sistemlerin yanında oldukça fazla Pardus tabanlı, Linux tabanlı sistemlerimiz var. Biz de aynı platformda çalışabilecek, çok bilinen CAD programlarının özelliklerini karşılayabilecek bir uygulamaya ihtiyacımız vardı. Biz de BricsCAD'le tanıştık. Birkaç demo yaptık. Kurumda kabul gördü. Şu an neredeyse kurumun tamamında kullanılan bir ürün haline geldi. Çok memnunuz üründen. Hem lisanslama modeli olarak da bize çok uygun bir ürün. Bir havuz lisans kullanma şansımız olabiliyor burada BricsCAD'le. Hatta son dönemde tekrar lisanslarımızı artırmak için bir girişimde bulunduk. En bilinenlerin bütün yetkinliklerine sahip olması, kullanımının kolay olması, kolay öğrenilmesi, bir de platform bağımsız olması bizim için kritikti. Kurumda yaklaşık 2000'e yakın pardus makine var ve bunlar da diğer ürünleri kullanma şansımız yoktu. Bizim için en belirgin özelliği bu oldu. Daha çok birimimiz bir CAD yazılımına ulaşabilir oldu. Bizim için önemli bir kazanım bu. Ürünün platform bağımsız olması bizim için kritik oldu ve daha büyük bir kişi kullanabildi. Ve sonuçta kullanılan dosyaların paylaşımı daha kolay oldu bizim için. Karşılaştığımız sorunlarda çok kısa sürede yanıt alabildik. Bize yeni çözümlerle geldiler. Hatta yeni ürünleriyle geldiler bize. Ve bunları da şu an izliyor oluyoruz. Tabii bizim BricsCAD'deki sahip olduğumuz performans ve başarı yeni ürünleri de kullanmamızda da bize yol açtı.